Vişneli kakaolu kek tarifi. Herkese merhaba. Karıştırma kabımıza önce şekeri ekliyoruz. Yumurtaları kırıyoruz. Beyaz bir renk alana kadar çırpıyoruz. Ardından sıvı yağ ve yoğurdu ekliyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz. Unu ekliyoruz. Ardından kakao, vanilin ve kabartma tozunu ekliyoruz. Tüm malzemeleri homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Önceden yağladığımız kek kalıbına karışımın yarısını döküyoruz. Vişneleri diziyoruz. Karışımın diğer yarısını da kek kalıbına döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 35 dakika pişiriyoruz. İçi yumuşacık vişneli kakaolu kekimiz hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.